Evet arkadaşlar, şimdi de Instead of Triggerlar alt başlığıyla konumuza devam ediyoruz. Instead of Trigger dediğimiz yapı bizim şu ana kadar çalıştığımız yapının diğer versiyonudur. Yani biz şu ana kadar önceki derslerimizde trigger'ları kullanırken yapılan işlemin yanında şu işlemleri tetikle demiş oluyorduk. Instead of Trigger ise yapılan işlemlerin yerine şu işlemleri yap dememizi sağlayan trigger yapısıdır. Yani e, hatırlarsanız önceki derslerde bu trigger yapısının ben müjdesini vermiştim. Prototip olarak gene aynı mantıkta çalışacağız. Bir tabloyu takip edeceğiz ve bu tabloyu e, hangi e, işlemler neticesinde bu işlemleri yapacağını belirteceğiz. Ama dikkat etmemiz gereken, buraya ne after ne de for yazıyoruz. Sadece instead of yazıyoruz. Yani buradaki tablomuz, daha doğrusu trigger'ımız ilgili tabloyu takip edecek ve buradaki işlemler neticesinde bu trigger devreye girecekse bu işlemler gerçekleşmeyecek. Bakın, kullanıcı bu işlemlerin gerçekleştiğini zannedebilir. Ama instead of trigger kullandığımızdan dolayı biz bu işlemler yerine yazmış olduğumuz komutları tetikleteceğiz. Dikkat etmemiz gereken nokta bu. Şimdi buradaki örneğimizi inceleyelim. Personeller tablosunda update gerçekleştiği anda yapılacak güncelleştirme yerine bir log tablosuna adı şu olan personel işte bilmem ne yeni adıyla değiştirilerek bilmem ne kullanıcısı tarafından bilmem ne tarihinde güncellenmek istendi kalıbında rapor yazan trigger'ı yazalım. Bakın, istendi. Ama yapmadı. Niye? Instead of trigger kullanacağız. Yani o işlem yerine bir log tutacağız ama o işlemi biz fiziksel tabloya yansıtmayacağız. Personeller tablosunda instead of trigger'ımızı oluşturuyoruz. Bu trigger personeller tablosunu update işlemiyle tetik, ee, takip etmektedir. Eğer ki ilgili tabloda update işlemi olduğu vakit bu trigger'ımız devreye girecek ve şu işlemleri update yerine yapacaktır. Neden yerine diyorum? Çünkü instead of trigger kullanıyoruz. Yerine. Buradaki işlem yerine şunu yap manasına geldiği için. Dikkat ederseniz içerik olarak eski adını ve yeni adını tutan bir değişkenimiz mevcut. Update olduğu için deleted ve inserted e, tablolarına erişip eski ve yeni adlara erişmişiz. Log tablosuna da istediğimiz şekilde verimizi loglamışız. Buradaki trigger'ımızı oluşturduktan sonra şöyle gelip e, personellerimize bir update işlemi gerçekleştiriyorum. Tabi buradaki herhangi bir personel üzerinde update işlemi gerçekleştirmek sakıncalı olabilir. Şöyle bir bakalım personellerimize. Evet, gördüğünüz gibi Gençay değerinde bir personelimiz var. Yani I D'si üç olan. Mesela bunu alalım. Bunun e, adını Hüseyin olarak çevirelim.
Buradaki yapacağım update işlemi neticesinde bakın bir işlem gerçekleştirdim. İki tane satır etkilenmektedir. Bakalım neler olmuş. Ee, birincisi buradaki update işlemi neticesidir. Daha doğrusu değildir. Buradaki update'imiz arka planda işlemeyecek. Bu sanırım önceki derslerden kalma trigger'ımızın neticesidir. Onu baştan söyleyeyim. Ama şu ikincisi log tablosuna e, eklediğimiz şu verinin mesajıdır. Hemen gelip log tablomuzu şöyle açtığımız zaman, evet, yanlış yere tıkladım. Evet, görüldüğü üzere log tablomuzda adı Gençay olan personel Hüseyin yeni adıyla değiştirilerek bilmem ne kullanıcısı tarafından bilmem ne tarihinde güncellenmek istendi demiş. Yani gördüğünüz gibi istendi, yapıldı dememiş. Hemen geliyorum personellere. Gençay değeri hala duruyor. Yani gördüğünüz gibi burada ilgili e, tabloya buradaki işlem uygulandığı an bu işlem yerine buradaki işlemler e, çalıştırılmış oldu. Şimdi bir sonraki örneğimize bakalım. Personeller tablosunda adı Andrew olan kaydın silinmesini engelleyen ama diğerlerine izin veren trigger'ı yazalım. Şimdi buradaki mantığa dikkat ederseniz şu da var. Ee, biz bir tablo içerisindeki yöneticinin silinmesini istemeyebiliriz. O zaman ne yapacağız? Şimdi burada göstereceğim mantıkta bir trigger yazacağız. Yöneticimizin dışında geri kalan herkesin silinmesine müsaade edebiliriz. Personeller tablosunu delete işlemi ne nazaran e, takip etmekteyiz. Dikkat ederseniz bu artık e, instead of trigger değil, normal bir trigger. Çünkü arka planda şöyle bir mantıkla çalışacağız. Bir delete işlemi mevzu bahis olduğu için deleted tablosu oluşturulacaktır. Haliyle bu deleted tablosunda silinmek istenen verinin adını biz bu şekilde değişkenle elde edebiliyoruz. Bu adı kontrol ediyorum. Bu e, silinmek istenen kişi Andrew ise kaydı silemezsiniz diyorum ve rollback komutunu işliyorum. Eğer ki Andrew değilse zaten e, doğal olarak callback olacaktır. Yani buradaki işlem geçerli olacaktır. Peki bu rollback ne işe yaramaktadır? Dikkat ederseniz şuradaki notumuzda yapılan tüm işlemleri geri alır demişiz. Ve biz bu rollback komutunu trigger'lardan sonraki başlığımız olan transaction konusunda daha detaylı bir şekilde irdeleyeceğiz. Şöyle trigger'ımızı çalıştıralım ve hemen bir tane personeli silmeye kalkalım. Ben şuraya bir tane yeni bir personel oluşturuyorum.
on iki I D'sindeki personelimizi bu şekilde silmeye çalışıyorum. Ee, tabii ki de buradaki personelimizin adı Andrew olmadığı için otomatikman silinecektir personelimiz. Şöyle bakalım. Evet. Peki adı Andrew olan, soyadı bizim için önemli olmayan herhangi bir personel oluşturalım. on dört I D'sine sahip. Evet, görüldüğü gibi bu kaydı silemezsiniz. Neden? Burada yapmış olduğumuz işlem neticesinde şarta uymadığından dolayı. Bütün işlemler rollback yani geri alınmaktadır. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde de artık e, D M L, e, D D L trigger'lara giriş yapacağız. Ondan sonra da zaten trigger konumuz bitmiş olacaktır. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.